Evet, iyi geceler. Ben de siz de hoş geldiniz. Şimdi pozisyon hala açık. %26'ya kadar düştü dediğim gibi. 13 dolar var. Bir bakalım. Ekranı büyütelim. Bir yarım saate alalım. Cumartesi de yani bitti gün. Oraya da bir mum attık. Aşağı doğru. Hani giriş güzel yaptı aslında. Şöyle. Ondan sonra da saldı düz aşağı. Demek ki şurada yatay aşağı kırdı mı diyeceğiz. Yoksa daha da ister mi? Şimdi bu arkadaş eğer çıkacaksa, ama şurası da, ama şurayı kırdı. Yani şu da şurayı kırabilseydi. Ben bir tık daha yükselmesini bekliyorum. Geçen haftanın 236'sı. Burası net bir şekilde direnç mi olmuş? Şöyle bir koyalım, değil mi? Evet. Yani daha öncelerde ne olmuş ona bakalım. Evet. Direnç, direnç, destek, direnç, destek. Direnç, destek şurası da. Direnç, destek, direnç, direnç, direnç. Hop. Yarım destek. O zaman kabaca şuraya kadar bir ivme bekleyebilir miyiz? Bekleyebiliriz. Ne diyor? 91 900 mü diyor? Bu Fibonacci'nin neresine geliyor? Biri açık. İkisi açık. Aha. Tamam. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım. <clears throat> Şu sanki o zaman bizim şuraya, şurada neler var acaba? 30 dakikaya alalım. 114, 214, 314. Şurayı da alır mı acaba? Ve 618 ve 1618 de şuralar.
Burası da şuraya benzemiyor mu ya? Alır alır dedik, almadı. Baksana tipe. Şurası şeydi sanırım. Aynen. Şuradan atarsak ne olur? 114, 214'e kadar gider diyor. Peki. Hayır. 30 dakika diyelim. 114, 214. Süper. Tamam. O zaman buradan bir 92'ye kadar bir atak beklenir. Peki. Ama oradan sonra ne yapar? Şurada net bir direnç var. Biz ne yapalım biliyor musun? Şöyle yapalım. Önce. Girişimiz 88.900 diyor. Ben şu 314'e ve 618'e birer ekleme yapmak istiyorum. Yani o da 13, 13 daha eklesek, değil mi? O zaman ne diyeceğiz? 88 870 diyelim. 13 dolar buradan şöyle bir girelim. Zaten yakın oluyor orası. Bir de şuraya 88 630 diyelim ona da. Ne etti? 26 mı? 13 13 26. Hop hop. Şöyle şuradan iki tane ekledim. Tamam. Olursa diye. Ve şu 91 92 diyelim şunlara. Atak bekliyorsak madem, değil mi? İyi. Bu neymiş? 92. Ve tamam.
92'den de ama tam 92 mi? 91 900 diyor. Yani burada bakılır. Biz yine o zaman 91 918. Ona ben ekran başında olursam şey yaparım. Şimdilik 900 diyelim ya. Düz rakamdan girelim. R değerimiz kaç olmuştu? Ona bir bakayım. İkincideyiz. 60 dolar. 60 dolar. 60 dolar. Tamam. Buradan bir red yer illaki ya. İllaki. O zaman buradan da 60 dolarlık bir short açalım. Onun da TP'sini giriş yerine mi alalım? Aynen. Girişi kaç oluyor buranın? Çok uzak ama ya. Girişi de çok uzak olur ama. Oradan red yediğinde ne yapmış? Şuraya kadar gelmiş. Red yediğinde gelmiş. Gelmiş. Daha önce ne yapmış? Yani bir o zaman 2000 dolar düşmüş gibi genelde. 1000 dolar, 2000 dolar. Şurada ne kadar? 92 400. 92. Şurada kaç görmüş? 92. Yani o zaman şöyle yapalım. Şuraya diyelim. 90, 90. Evet, şu kırmızıya diyelim. 90 100 diyelim onun da TP'sine. 90 100. İyi. Tamam. Böyle bir şey yapalım. Başka başka başka. Ben bir yükseliş bekliyorum açıkçası. Özellikle gap boşluğundan, hani şurası komple bir boşluk yani şuradan. <clears throat> Hatta tam şu sınırdaydı. Şöyle bir devasa bir boşluk var şurada. Değil mi? Yani. Bakalım bunu dolduracak mı göreceğiz. O yüzden hatta şurada mıydı? Yo, bakalım. Pazar 20 10, ha, şuralar hatta değil mi ya?
11 yataydan önce 19 23 şurası hatta, yani 94 600, hatta şeyde bir 500 dolar falan, 400-500 dolar fark olduğu için 95'e kadar bir şey var. Ben şöyle bir hareket görmek isterim açıkçası. Deyip 4 saat fazla mı olur? 1 saat alalım. Bizi şöyle şöyle diyelim. Bizi şuradan alsa, ayıp etmese ya da ayıp etse de olur. Sonuçta pozisyonumuz açık yani. Şöyle şöyle yapsa, şuradakini de alsa, şurada da bir TP verse, şöyle yapsa, hani yüksek dip hesabı, sonra da delip geçse mi? Yani burayı biraz delip geçiyormuş genelde. Ya kaydırınca. Bu. Ya sanki şöyle yapar gibi. Şöyle şu şuraya. Hadi şu 618 diyelim, ayıp olmasın. Tabii şurada da bir şey var ama. 0.5 yoğunluğu var ya, doğru. Şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle yapsak, şurayı alsa, birazcık daha düşse, sonra da şuraya gelse, oradan da düşse, böyle güzel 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 bize şey yapsa olmaz mı? Olur sanki. Yani biraz hayalperest oldu ama yani kısaca ben bir yükseliş bekliyorum. Onu anlatmak istiyorum genelde. Şurayı tuttu bu sefer. Burada toplayacağını topladı. Burada likiditeleri topladı. Biraz yukarıda kaldı şimdi de. Çünkü çok güzel short açanlar, yani milyon dolarlık shortlar var burada da şimdi. Şimdi onu patlatır herhalde diye düşünüyorum Market Maker abimiz. Ama şu 236 mıydı o? Aynen 236 ile 3618'in birebir böyle uyumu. Şurada direnci, şurada desteği. Hoş gözüktü. Şuraya kadar bir atak beklerim. Oradan tekrar bir gevşeme beklerim. Yani sanırım.
Değil mi? Şöyle yap ya sen. Bizi üzme Bitcoin'cim, sen bizi üzme. Bebeğim. Hoş, daha önce buraları da sert geçmiş. İlk direnci nerede görmüş? Şuralarda. Yani 94'lerde. 94 küsürlerde de buralar var. Gap'i de kapatmış olur. O zaman şöyle diyelim ya. <clears throat> O yüzden biz long'u şurada tam kapatmayalım. Tabi demo hesap olduğu için biraz sıkıntı olabilir. Ama beklediğim hareketi verirse short'u şurada kapatıp tekrar long açabilirim şuralarda bir yerde diye düşünüyorum. Sanki. Ama şuraya kadar bir 94-95 arasına kadar bir atak fena olmaz. Bak ben size 96'ya kadar koymuşum TP'yi. O da dün anlatmıştım zaten. Ama yani direnç yani şurada harbiden başlıyor mu? Evet. 92'lerden sonra direnç başlıyor yani. Evet. 4 saatte niye bu kadar yüksek? Onu çözemedim. İlginç. Diğerlerde nerede? O tamam. Bir saatte düşük. 30 dakikada tamam. Tamam. Tamam, planı yaptık. <clears throat> Şuradan alacağız. Gelirse. Buradan satacağız. Gelirse. Burada çıkacağız. Buradan tekrar ekleyeceğiz. Buraya tekrar gideceğiz. Sanırım. Böyle. İyi ilerledik. Güzel kasamızı büyüttük. Şöyle şuradan yapalım. 2058. Şurayı saymıyoruz. 2058. Güzel. Şurayı şöyle açalım. Dün bahsettim, bir daha bahsedeyim. <clears throat> D'nin ikincisindeyiz. Kasayı 2160 yapacağız. Sonra 120 dolar R'ye geçeceğiz. Onu da 2400 yapacağız. Orayı da bir 10-20 dolar bir hata yapmışım. Onu düzelttim. Sonra E ve F'ye geçeceğiz. Sırayla gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Bu hafta yine bence eğlenceli bir hafta olabilir diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz.
Eğer büyük bir haber ya da saçma sapan bir şey olmazsa <coughs> sanıyorum D'yi bu hafta bitiririz. Tabii büyük de konuşmamak lazım. <coughs> Başka pardon. Başka sanırım bir şey yok. <laughs> Şöyle süzüle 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 birden alsa çıksa, birden alsa çıksa güzel olur mu? Sanki. Şurada bir korkuttu, ne yalan söyleyeyim. Ama sonra toparladık. Allah'tan şuralarda bir sat, ekle, sat, ekle, sat, ekle yaparak biraz kurtardık. Dediğim gibi geçen haftanın 314'üne kadar gelmiş. Bu 314 iyidir. Yani bence Fibonacci'nize eklemeniz gereken bir şey. Yani dediğim gibi ne 618'e gidiyor ne 414'e gidiyor. Yani fren mesafesi gibi bir şey. Büyük Fibonacci'de zaten 236 idi buranın şeyi. En dip tepe yaptığımızda. Noktasal çalışmış o. Yani çok güzel çalışmış hatta. Başka sanırım bir şey yok. Bekleyip göreceğiz. Emirlerimizi koyduk. Sadece korkumuz şu. Artık bu tamam mı devam mı dediğimiz yerler. Yukarıya vermezse, şuralarda tutunamazsa artık yani daha aşağıları konuşuruz. Şimdi şuradaki şeyi 58'i sildim. Biraz bilmiyorum. Aynı şeyi mi bilmiyorum ama şöyle bir durum var ortada diye düşündüm. Bir hafta daha geri alırsak. Hacimsel olarak mevzular farklı çalışabiliyor. Para akışı, nakit akışı, şu akışı, girdiler çıktılar. Burada CME diye bir şey yoktu. Ayrıca faiz kararları falan filan bir sürü şeyler var. Yani piyasada. O yüzden acaba diyorum hani şurada olabilir miyiz ya da yani şu evrede.
Yani şurayı atlatmışız belki de. Şuralayı da atlatmışız. Belki de şu evrede bir yerdeyiz. Yani bu da bizi şuraya getirir. Burada şuradaysak eğer ve buranın dibi de 15K ise şöyle şuranın dip tepesi ne gösterir bize? Yine 314'e yakın 214 ve 314 eksiler dip olabilir diyor. Peki buranın daha dibine tepesi burasıysa yani tepe bura mı değil mi göreceğiz. Yani tam bilemiyoruz. Şurası kırılmadan. Şurası kırılmadan tepe olduğunu bilemeyiz. Şöyle bir şey yapalım. 214 ve 314. O da 314 bile şurayı ihlal etmiyor. Birazcık yukarısı. Yani 77, 75, 77 arası. Burayı ihlal etmeden de belki burası dip yani. Çünkü buradaki milyar dolarla şuradaki milyar dolar bir değil. Aynı oyuncular sahnede değil. Aynı film sahnede değil. Belki de dediğim gibi hani şurayı ihlal etmeden şuradan kırıp devam edecek. Özellikle şu hırsız CZ vardı ya, o döngüler kırıldı artık falan filan diye bir şey açıklamalar yapmıştı. Belki de bundan bahsediyordur yani. O yüzden şöyle bir şey düşünürsek, hadi şöyle diyelim, yine dip tepeyi buraya atsak, hadi burası desek, ne diyor? 3618 bak gene. Neresi? Tamam, 45'lere kadar belki gider diyor. Peki buranın 3618'i neresi? 143 bin dolar diyor. Yani mümkün. Bir an aklıma öyle bir şey geldi. Mümkün yani şu mevzuda da. Çünkü dediğim gibi CME'den giren paralar, başka oyuncular, büyük oyuncular, şunlar bunlar, işte bankalar kripto yasasına karşı hazırlıklılar falan filan. Ve şey de çok güzel yani buradaki takılma yerleri de çok güzel. Şöyle söyleyebilirim. Ne diyor? 786 ile 886. Burada da 786 ile 618 ile 886 şuradaki yatay süreç yani direnç olabilecek mükemmel bir yer yani. Şu ara. Orada biraz oyalan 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 oyalan. Yani Vallahi bir anda çok güzel gözüktü. <coughs> Oyalanma evresi. Yani şurası. Buraya kadar çıkar kendini. Şurada tabi dibi neresiymiş? 886'ymış burada. O zaman buranın 886'sı neresi? Çok büyük ya. 113 yani aha ama yani buranın da dibi tepesi olur yani şuralar. Tabi tepe olacaksa, tabi tepe de burasıysa. Belki şu anda başka bir tepe istiyor. Belki de 100'ü isteyecek. Belki de 99'u isteyecek. Hani şöyle mesela desek o zaman mümkün. Belki. Evet, neyse. Tamam, fazla uzattık. Biz günlük trade'imize devam edelim. 4 saat. Aynen, 4 saatin biraz düşmesi lazım. Ama fiyatın düşmemesi lazım. <coughs> Pardon. Evet, ben bir yükseliş daha bekliyorum ya. Mümkün mü göreceğiz. <coughs> Yoksa aşağısı mı? Onu da göreceğiz. Başka. Sanırım başka bir şey yok. 92'ye beklerim. Oradan bir ufak bir short açtım işte. Emirleri koydum. TP'leri koydum. Ama en kötü şeyi gap boşluğunu kapatana kadar ben bir umut beklerim yani. Başka başka bir şey yok sanırım. Bu bir demo hesaptır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım iyisinizdir. İyi geceler.